Vefat etmiştir. Cenazesi ikindi namazını müteakip Şehadet Camii'nden kaldırılacaktır. Allah rahmet eylesin.
Altlar, al bayrağı, öp, nöbet, devral.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu albayrak sendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak. Pusatım gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim al bayrak pusatım. Gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola.
Amin.
Altlar.